Mistik ağzını açıyor, uçak geliyor. Uuu.
Yemeyeceğim ya.
Tamam o zaman uçak Mıstık'ın ablasına gidiyor. Aç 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 aç.
Bebek miyim ben ya? Kendim yerim.
Aa, tamam kendi yermiş, tamam yesin. Haydi uçak böyle bir manevra yaptı. Hop Misti'ye tekrar geldi. Hop. Oh. Haydi bakayım bunu da al. Oh çok güzel. Bak bundan sonra seni yıkayacağım ha.
Ne ya?
Ay ne var be? Ben de senin bir babaannen sayılırım. Ne olacak? E benden mi utanacaksın be? <laughs>
Donumu çıkarmam, utanırım.
Tamam be çıkarma Allah Allah. <laughs> Sonra da sinemaya gideriz. Ben sana elma şekeri alırım. <laughs>
Vii! Masaldaki kötü cadı gibi çocuklarımı elma şekeriyle kandırıyorsun yoksam yok. Niye bu kadar iyi davranıyorsun? Ne yapmak niyetindesin Kamilla Ana, çabuk söyle, açıkla.
Ne yapacağım be? Ne güzel biz çocuklarla eğleniyoruz. Ay bak şunlara bak bak ne kadar tatlışlar bunlar be. Çok tatlılar.
Tatlış mı? Kamilla bacı sen iyi misin anam? Hiç ağzına böyle güzel kelimeler yakışıyor mu senin? Kendine gel.
Cımırela, Cimmi, derhal odanıza çıkın yavrularım.
Aa! <laughs> Benim güzel kızımla aslan oğlum da gelmiş. Nasılsın benim paşa oğlum?
Ben mi?
Aa, vallahi bu kadın hiç iyi değil, hepimizi kesecek.
Ay ilahi Nazgül be. Nereden geliyor kız bu tür şeyler aklına?
Kız, buna ölüm iyiliği falan çökmüş olmasın. Vah vah, garibim. Sayılı günleri kalmıştır belki daha.
Ayo, sanmam. Şunun tipine bak. Aşırı taş gibi. Bence bu hepimizi gömer.
Kamilla hayatım sen neredesin? Her yerde ben seni arıyorum.
Aa, <laughs> ay, nerede olacağım kocacığım? Tabii ki ben ailemin yanındayım. Bana bakın. Siz unuttunuz ama ben unutmadım.
Neyi?
Ne olacak? Benim güzel damadımla güzel kızımın evlilik yıl dönümünü.
Değil mi ya? Aşkım gördün mü? Telaştan tantanadan unuttuk bak.
Olsun aşkım. Geç kalmış sayılmayız.
Tabii be, geç kalmış sayılmazsınız. Yani ben yarın için rezervasyonu yaptırdım. Vaktiniz var yarına kadar.
Ne rezervasyon anne?
Ay yavrum, Hazar'ın sana evlilik teklif ettiği yerde böyle bir çok güzel bir gece ayarladım. Romantik bir gece. Rezervasyon yaptırdım ama bak eğer İstanbul uzak derseniz ben Adana'mızın güzel bir yerinde de başka bir rezervasyon daha yaptırabilirim.
Pardon, pardon. Güzel Adana'mız mı?
Aa, öyle tabii. Ay, buranın her yeri ayrı bir cennet köşesi ya. Kamil, biz de hafta sonu bir yerlere kaçarık.
Anneciğim sen iyi misin?
İyiyim çocuğum. Ama sana evlilik yıl dönümü hediyesi verince daha da iyi olacağım. Evet. Bu var ya bu. Babamdan kalma çok güzel bir kol saatidir yavrum. Ama bak ayıptır söylemesi, çok kıymetli bir saattir.
Yok artık Kamilla. Babanın saati mi o? Biraz abartmıyor musun?
Aa, niye abartayım? Feda olsun benim paşa damadıma. Paşa damadım bu benim.
Anneciğim bu çok değerli bir şey. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> Benim damadıma feda olsun maşallah sana maşallah. Siz de benim en değerlilerimsiniz, en kıymetlilerimsiniz. İnşallah birinci yılınızı kutladığımız gibi 31. 41. 51. yılınızı da beraber kutlarız.
Kamil abi, sen buna ne içirip ne yedirdin Allah'ı seversen?
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım Nazgül bacı. Yani doktor ne verdiyse o ilaç işte onu içirdim o kadar. Yani ama ben bu kadar kısa sürede bu kadar etki edeceğini tahmin etmiyordum yani.
Yani diyorsun ki bu ilaçtan ha?
Ne bıdır bıdır konuşuyorsunuz siz orada? Haydin be, acıkmadınız mı?
He, vallahi acıktık. Kız, yoksa sen bu iyilik timsahı halinle bunca şeyi bize mi hazırladın anam?
Yok be, bırakın bunları haydi. Ben size yemek ısmarlayacağım. <laughs>
Aman Kamilla bacı, sen şimdi bizi antik kuntik yerlere götürürsün. Aman kalsın anam, biz bunlarla idare ederik.
Kebapçıya götüreceğim sizi. <laughs> Bütün iç organları ısmarlayacağım, bütün sakatatları hapur hapur yiyeceğim. Haydi hazırlanın be, acele edin. Ben de gideyim hazırlanayım. Yavrum benim güzel damadım maşallah. <laughs>
Au. Aliye Rona gibi karnın içine Adile Naşit kaçmış ya. Gördüz değil. Nasıl tatlıydı. Nasıl tontondu.
Kamil abi, sen şimdi kesin kes bu ilaçtan mütevellit böyle davranıyor diyorsun yani he?
Vallahi doktor öyle dedi. Yani bu ilaçlar alınca böyle daha bir relax, daha bir hoşgörülü bir kadın olacak dedi ama bambaşka bir kadın olacağından bahsetmemişti.
Sukumsuz. Bu ilaçların adını öğrenmemiz lazım.
Entrikokül. Kime içireceksin anam?
Tabii ki bizim canavar üçlüsüne. Belki onlar da böyle pamuk gibi olurlar. <laughs> Gül.
Aa! <laughs> Ya sen niye gülersin? Ne anladın ki?
Kamilla.
Ya nerede kaldılar?
Asiye! Asiye nerede kaldı kızım? Asiye!
Ya ağam onun süsü püsü bitmez. Akşama anca hazırlanır. Hadi biz gidelim.
E vallahi Gündük doğru söylüyor. Onu beklersek daha çok bekleriz. Biz gidelim arkadan gelsin ya. Hadi be. Of.
Geldim ağam, geldim. Hadi gidelim.
Geç.
Oh.
Geç.
Kız Asiye, sen çok güzel kokuyorsun. Kolonya mı sürdün? Dütü kolonyası mı kız?
Allah seni ya. Hiç güleceğim yoktu kolonya diyor ya. Ne kolonyası? Parfüm bu, parfüm. Ağam aldı, ağamın hediyesi.
Ağam mı? Ağam, bana neden hiç parfüm almadın?
He bana da.
Kızım siz kendinizi hacı yağı sürmüyorsunuz mu? Parfümü nerenize süreceğiniz?
Yok, artık parfüm kullanacağız biz ağam. Bana da parfüm al. Hem de en güzel kokanından, tamam mı?
He bana da en pahalısından.
Olur, olur. Bir bu eksik kalmıştı zaten, alırız.
Hey. Ay. Ay.
Ay çok bekletmedik değil mi?
Kız! Gülistan! Bu ne hal? Ya seyyar kuyumcular gibi neyin olmuşsun kız?
Aa Möhtebir ablam niye şaşırdın ki? Ben de sizin gibi karısı değil miyim be ya?
He, öyle.
Aa, karının tek bileğinde 100.000 lira vardı ha.
Kız onu nasıl hesapladın hemen?
Kaan biliyorsun ki ben altın eksperiyim. Gördüğüm yerde tanırım. Bak tam 7 tane burma saydım, 4 kelepçe. 5'i bir yerdeyle zincirleri saymıyorum bile.
Ben de kendimi yıllar yılı ya gelini sanırdım ama değilmişim. Bak karı dün geldi. Benim yıllar yılı yarım gram çık altınım var iken onun tam yarım tonu var. Evet.
Kız, Afet kıskanma.
Yazık. Baksana kadın hayatında ilk defa altın görüyor.
Değil mi ya hakikat? Amcam da garip olmuş ha. Gelin gelin gelin. Ya yeni amcam. Hakikat çok yakışmış ha bu üstündeki. Aynı siyahi Amerikan artistlerine benzemişsin. <laughs> Şapka eksik şapka.
Kaan ya.
Sağ ol yeğenim, amcam benim ya. Gülistan yengenle bir şöyle kendimize bir çeki düzen verak dedik de.
Görgüsüzler.
Benim kardeşim, açılmayın öyle. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. De haydi, geçin de arabaya, burada ağaç olduk sayenizde.
Ne oldu İskoş?
Ya ne olacak ya? Araba almayı unuttum. Ama şimdi hepinizin altında dört çeker var, arabası var şimdi. Benim olmaması biraz garip oluyor yani. Yayan kal, yayan mı kalak yani?
Alırsın benim kardeşim, alırsın. Yavaş yavaş, yavaş.
Güllacığım hatırlat da gelirken bana bir iyi hatırlat da gelirken şöyle güzel bir araba paketletelim.
Duydunuz. Kürk mantolu peluş amcamız ne dedi? Paketletelim dedi canım benim. Sanki kasaptan yarım kilo kıyma paketletiyor.
Yeter Afet. Hasretinden çatlayacaksın şimdi ha. Yeter.
De haydi.
Hadi gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Benim paşa damadımla kızım nerede?
Geldik anneciğim, geldik.
Buradayız, buradayız.
Aa valla. Yavrum otantik kıyafetleri giymişsiniz sen.
Yeniden yeni gelin oldum anneciğim. Bundan sonra hep böyle.
Ay ne güzel. Sana her şey yakışıyor yavrum. Nasıl istersen öyle giyin benim güzel kızım.
Kız, yeni gelin. Nereye?
Annem yemeğe götürüyor ya Möhteber anne.
Kız yeni gelinin lokantaya gittiği nerede görülmüş? Kırbacaklarını da akşama yemek pişir. De haydi.
Olur anneciğim, olur.
Ayıptır, günahtır be ya. Kız o kadar giyinmiş, süslenmiş, püslenmiş. Hem siz yemekten döndükten sonra tekrar mı yemek yiyeceksiniz?
Tabii ev yemeği gibisi var mı? Tabii yiyeceğiz.
Sorun değil Gülistan yenge. Ben evde kalıyorum.
Karıcığım emin misin? İstersen gelebilirsin.
Yok aşkım, eminim. Hem mutfağı özlemiştim zaten. Ben gidip biraz çalışayım. Hadi size afiyet olsun.
Aferin benim kızıma. Maşallah.
Fii, yeminle katıksın saf.
Sen onlarla kendini kıyaslama karıcığım.
De haydi.
Getir kardeşim getir. Mutfakta ne varsa hep ye burayı, ye ye. Bütün yemekleri getir.
Garson kardeş, bu kuzunun devamı nerede onu da getir. Hatta anasını, babasını, bütün sülalesini getir. Hadi bakayım.
Oha Ayşe, oha yeter. Küçük bir hayvanat bahçesi yedin. Kamelyalı Hanım, bütün dükkanı getirdi zaten çocuklar. Bırakın, yeter.
Yetmez. 40 yılda bir akrabalarımla, dünürlerimle yemeğe çıkmışım. Çok mu? Hep beraber yiyeceğiz. Getirin ne var ne yok getirin bakayım.
Kız kudduk ya, hakikaten bu Kamil bacıya bir şeyler olmuş ha. Dedikleri kadar var. Onda bir tek kanatları eksik ha.
Doğru dedim Möteber abla. Kanat eksik. Garson, garson, garson. Bak bize böyle kanat tavuk ızgara getir ama çok iyi kızarmış olsun. Tamam hadi bakayım.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına Ayşe ya? Ben diyorum İstanbul Boğazı, sen diyorsun ki yandı gözümün ağzı.
Şuna bak şu an ya, nasıl da her şeyden yiyor ya. Kız leş gibi sarımsak kokacaksın ya. Ay bir de ağamdan parfüm istiyor. Parfüm senin neyine acaba?
Ya ağam beni sarımsak kokumla, bastırma kokumla ve bilumum doğal baharat karışımı kokumdan seviyor bir kere. Değil mi ağam?
Gökhan, sil şu ananın ağzını.
Ha. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Kız ağam seni öyle sevseydi beni üstüne almazdı canım benim.
He, doğru söylüyor. Aldın mı ağzının payını?
<laughs> Möteber abla, bunu sen söyleme bari.
Ha.
Ağam beni hayrına almadı. Farkındaysam senin üzerine kuma aldı, hatırlatırım.
Sevgili bozuklar, sevgili dünürlerim, sevgili misafirlerim ve de akrabalarım. Oh, benim bu davetimi kabul edip beni kırmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bu benim en mutlu günüm.
Hakikaten Kamelyalı Hanım, biz nasıl böyle bir sevgi kelebeği olduk ki ne? Ailemizin temelini, ailemizin temel direğini oluşturan o bizim entrikalarımız, o laf sokmalarımız, efendime söyleyeyim arkadan çevirdiğimiz dolaplar. Onlar ne oluyor ki ne şimdi?
Tarih oldu Kelindirciğim, tarih oldu. Şimdi sevgi var, güzellik var, birlik var, beraberlik var. <laughs>
Yaşa be Kamilla Hanım bacı, ağzın bal yesin.
Ne oldu benim İskender'im? Sen de mi bir konuşma yapacaksın?
Ha. Abi Kamilla yengem gibi benim de bugün en mutlu günüm yani. Hazır burada da böyle toplaşmışken ben de sizleri bir yemeğe davet ediyorum.
Allah Allah yeni amcam senden bizi yemeğe götüreceksin. Nereye götüreceksin? Tostçuya mı götüreceksin?
Ya işte Adana'nın en lüks lokantası neresiyse oraya götüreceğim ve ben ısmarlayacağım benden yani.
Bizim paramızla bize yemek ısmarlayacaksın İskender.
Olur mu abi? Kendi şahsi servetimle ısmarlayacağım yani. Kendi şahsi servetimden şey yapacağım.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen son zamanlarda çok açıldın. Biraz sık sık sık.
Ya benim canım kocam İskender çok eli açıktır, çok bonkördür yani. Bunu bilmiyorsunuz mu?
Hazar.
Efendim anneciğim.
Hazar yavrum sen neden orada oturuyorsun? Gelsene kayınvalidenin yanına yavrum. Gel bebeğim. Hadi sen öte git Kamil.
Hayatım oturuyoruz işte şimdi burada yani niye yer değiştiriyoruz ki?
Ay kocacığım sen öte git ne alırsın.
Tamam kalk çocuğum kalk. Gel.
Yavrum benim paşa çocuğum benim paşa. Annesinin kuzusudur bu bir tanesidir. Nasılsın yavrum? Bal olsun sana kaymak olsun yarasın yediklerin çocuğum.
Ay başıma gelenler. Ha bu karı kaptı ya benim uşağımı.
He. Vallahi Kamilli bacı Hazal'a döşüne bastığına göre artıkın sitti. Sana kurtuluşumuz neyin yok.
Ya Asiye bak ne diyeceğim. O ilaçtan acaba sen de mi içsen? Ha? Bella'yı böyle kızın gibi bağrına bastırırsın. Mutlu mesut yaşayıp gidersiniz.
Yürü git. Allah yazdıysa bozsun. Tövbe estağfurullah.
Evet, tatlılarımıza başlayabiliriz. Hepinize afiyet olsun.
Kamelyalar mı ne yapıyorsunuz? Tatlıyı bari ben ısmarlasaydım. Benim bir tatlıcım var Adana'da çok meşhur. Oradan yaptırıverdim size tatlı.
Ya olmaz Kalender'cim, olmaz. Bu benim en mutlu günüm. Hepsini ben ısmarlayacağım.
Ama bir daha olmasın bak.
Ahu kız. Vallahi bu ilacın adını öğrenmemiz lazım ha Afet. Yeminle taş kadayıfı gibi karıyı sütlaca çevirdi ya.
Ay canım.
Kız benim bu Kamilya bacı hakkındaki görüşlerim sabit anam. İçim hiç rahat değil. Bu karı kesin kes böyle Ali Cengiz'de oyunlar çeviriyor olabilir.
Çok biliyorsun sokumsuz. Öyle değilse man güven ha. Nerede dalga dümen var ben anlarım. Kız bu karı rol yapmıyor. Resmen meleğe dönmüş.
Farelerin nerede?
Diyorsun. Evet.
Ha, tamam. Evet, şimdilik bu kadar yeter.
Kız aşağı. Vallahi boşan da semerini ya.
Tamam.
Benim canım eltim. Rica etsem bana şuradan şeker uzatır mısın? Ayşe ablam sana diyorum.
Yok artık. Da oradan buraya şeker mi istenir? Yok burada şeker mi? Aa, orada yanındakilerden iste. O ne kız?
Şuna bak ya, şeker isteyeceğim diye o bütün altınlarını ağzımıza sokacak ya.
He, kürküsüz.
Kız geçirmiş üstüne koca hayvanı bir de caka satıyor. Tipsiz.
Allah belanı versin. Eltilerimi gördün mü? Hepsinin ağzı açık kaldı. Vallahi mücevherlerime nazar değecek diyordum, koptu he. Beş taşımın beşi de birden çatlayacak diye aklım çıktı.
Ya, çatlarsa çatlar, patlarsa patlar kız. Allah Allah, çatlarsa video alırız, ne olacak?
Vallahi mı lan?
Vallahi tabii canım.
Benim canım İskender'im, benim cömert erkeğim. Gülün sana kurban olsun. İskender, yemeğimizi yiyelim de hemen odamıza gidelim, tamam mı canım kocam benim?
Yavrum, sevdin mi tatlını çocuğum?
Evet anneciğim, çok teşekkür ederim.
Ay aslan oğlum benim, paşa oğlum benim. Ne tatlıdır benim oğlum. Gel sarılayım sana. Oh.
Anneciğim ben hemen geliyorum. Bir dakikaya geliyorum.
Hemen gel çocuğum, hemen. Bekliyor annen seni burada yavrum.
Abi, vallahi ben korkmaya başladım. Kamilla annemin aklı Korkut dedem gibi gidip gelecek mi acaba?
Yok oğlum korkma canım, ondan değil onunki. Nazgül bana dedi. İlaç mı narkoz mu ne bir şeyler veriyorlarmış.
Hadi be. Bundan sonra hep böyle mi olacakmış? Tedavisi ne kadar sürecekmiş?
Ya onu ne bilek. Bence sen bugünün tadını çıkar. Oy benim paşa abi. Ne kadar sürerse o kadar kar sonuçta.
<laughs> Evet benim paşa oğlum. Haydi git kaynananı yalnız bırakma. De haydi haydi.
Haydi Kamile teyze bize sormadan git. Benim paşa abim.
Türkmenciğim, hiç gözümden kaçtı sanma. Hiçbir yemeğini yemedin. Haydi bari tatlıyı ye.
Yok sağ ol. İştahım yok benim.
Neden yok? Ne oldu sana?
Hiçbir şey yok işte. Hayatımda daha ne olsun?
Ha, ben anladım. Tabii tabii. Kör Hasan'da tık yok değil mi?
Aman şeytan korusun Hasan'ın yüzünü.
Ne oldu kız, kavga mı ettiniz? Ne oldu da seni bu kadar üzdü bu adam?
Ne ettiysen ben ettim Kamelyalan.
Boş ver. Hata bende.
Kız aman be, özür dilersin. Olur biter, geçer gider.
Özürle filan olacak iş değil bu. Artık ben sonsuza kadar kaybettim Kör Hasan'ı.
Saçmalama be. Kadın bitti demeden bitmez. Bana bak şimdi en kuvvetli silahını kullanacaksın. Kör Hasan'ı geri kazanacaksın.
Ya benim öyle bir silahım mı var ki ne?
Var tabii be. Var. Güzelliğini kullanacaksın.
Ya Allah aşkına Kamelya Hanım sen benimle maytap mı geçin ya? Ben de insan yerine koydum sohbet edeyim burada seninle. Ben güzel olsam evde kalır mıydım hiç böyle kadar?
Aa, güzelsin sen tabii. Senin kendine has bir güzelliğin var. Bir Türkmen güzelliğin var senin. Onlar bakmayı bilmiyorsa senin suçun ne?
Vallahi mı güzel miyim ben?
Tabii de güzelsin. Tabii ama bu güzelliği ortaya çıkarmamız lazım. O da benim işim. Seni baştan dizayn edeceğiz. Bak ondan sonra Kör Hasan gözleri açılıyor mu açılmıyor mu?
Ay Kamelya Hanım Allah razı olsun senden. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin inşallah.
Haklıymışsın benim dünürüm. Ne oldu bu kamelyalarıma böyle? Bu gittiğimiz doktor hanım ona kalp ne bileyim ya da beyin nakli falan mı yaptı da böyle oldu?
Yok dünürüm, o kadar da uzun boylu değil. O işte doktor hanımın yazdığı antipsikotik ilaçları verdim. Sonuç bu işte.
Antikontik ne?
Antipsikotik. Yani bir çeşit sakinleştirici diyelim. İşte sonucu bu.
Vay anasını. Bu tıp denen bilim amma ilerlemiş. Yani Kamelyalı Hanım bile ihla ediyorsa pes, pes.
Aman dünürüm aman dilini ısır gözünü seveyim aman.
Ben dilimi ısırırım da sen de o ilaçlara göz kulak ol. Bundan sonra hayatımız o ilaçların elinde. Yani onlara bağlı biliyor musun?
Cümlemiz.